Merhaba Sessiz Dostlar izleyicileri. Sizlere bugün afacan mı afacan bir kedi olan British Shorthair cinsi kedinin karakter özelliklerini ve bakımını anlatacağız. Adından da belli olduğu gibi sevimli dostumuzun kökeni İngiliz'dir. Bilimsel adı ise Felis catus'tur. on dokuzuncu yüzyıl sonlarına doğru Harrison Wheeler tarafından kedi şovunda tanıtılmıştır. İran kedisinin ortaya çıkışına kadar geçen sürede popülerliğini korumuştur. British Shorthair karakteristik özelliği bakımından uysal bir kedidir. İnsanlar ve evcil hayvanlarla iyi geçinir, ortama uyum sağlar. Zeki bir kedi olan British Shorthair yaramazlık yapmaz, tek başına kaldığı zaman da uslu uslu evinde oturur. İlk başta tembel gibi görünse de aslında hareketli ve oyun oynamayı seven bir kedidir. Fakat diğer kedi cinslerinin aksine koşturup etrafı dağıtmaz. En güzel özelliklerinin biri de sahibiyle oyun oynar ve ona uyum sağlar. Bilinen en popüler rengi gri ve liladır. Gözleri büyüktür. Genel olarak bakır ve kehribar rengidir. Bu kedilerin bakımlarına gelecek olursak, kısa tüylüdür. Tüyleri tek katmanlıdır. Tüylerinde kıtık oluşumu yoktur. Bu sebeple sık bakıma ihtiyaç duymaz, haftada bir ya da iki kere fırçalanmak yeterli olacaktır. Tüylerine dokunduğunda kadifemsi bir yumuşaklık hissi verir. Gelelim sahiplenirken dikkat edilmesi gerekenlere. Kedilerin her şeyden önce zamanında gerekli aşıları yapılmalıdır. Kedilere sahip olmadan önce seceresi iyi araştırılmalı. W C F Derneği'ne bağlı olduğundan emin olunmalıdır. Sessiz Dostlar hakkında bilgi almak için bizi takip etmeye devam edin.